Değerli vatandaşlarımız, ben e, Avukat Burcu Öztoprak Alsulu, e, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı İl Sağlık Komisyonu üyesiyim. Halkımızın bilimsel bilgilere doğru bir şekilde ulaşabilmesi amacıyla başlattığımız Halk Sağlığı Söyleşilerinin beşincisini bugün gerçekleştiriyoruz. Son zamanlarda e, ülkenin pek çok değişik yerinde başlayan orman yangınları ve e, yeşil alanların ve ormanların tahrip edilmesi sebebiyle bu hafta orman ve halk sağlığı konusunu ele almak istedik. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Erdoğan Atmış. Kendisi Bartın Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi. Değerli hocam, öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İlk sorum şu olacak: yeşil alanların ve ormanların halk sağlığına faydaları ve tahrip edilmesinin zararları nelerdir? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Tabii. Yani e, uzun yıllar ormanlar sanki e, sadece odun üretimi için e, bir kaynak olarak görüldü ama aslında zamanla ormanların e, bizler için de, biz insanlar için de çok değerli varlıklar olduğunu anladık. Ormanlar bizim ekosistem hizmetleri olarak adlandırdığımız birçok değer üretiyor. Yani içtiğimiz suyun kalitesinden e, erozyonu önlemesine, e, insan sağlığını hem psikolojik açıdan hem de e, fiziksel açıdan etkilemesine kadar birçok yararı var. Bu ekosistem hizmetleri olarak saydığımız yararı var. Ve son zamanlarda e, insanlığın yarısından fazlası artık kentlerde yaşıyor dünyada. Türkiye'de bu oran yüzde doksan üç. Biz kentlerde yaşıyoruz ve e, beton içinde yaşıyoruz. Camdan kuleler içinde yaşıyoruz. Yazın daha sıcak oluyor ve terliyoruz. Ama ormana gittiğiniz zaman serin bir hava var. Serinliyorsunuz, kendinize geliyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Bunun yanında e, orman suyu temizliyor dedik. İçtiğimiz suyun sağlıklı olmasını, lezzetli olmasını sağlıyor. Orman erozyonu önlüyor dedik. Akan nehirlerin bulanık akmasını, göllerin bulanık olmasını önlüyor. Toprağın aşınıp taşınmasını önlüyor ormanlar. Şimdi biz o betonun içinde yaşarken, o camdan kulelerin içinde yaşarken e, soluk alacağımız yerler yeşil alanlar, ağaçlar, e, Bir ağacın gölgesi, bunu arıyoruz. Yani o binaların gölgesi bizi serinletmiyor ama bir ağacın gölgesine sığındığımız zaman serinliyoruz. Ee, Covid döneminde özellikle şunu yaşadık Covid salgınında. Ee, yeşil alanlar yasaklandı. İlk uygulamada iki bin yirminin Mart ayında yeşil alanların insanlar tarafından kullanılması yasaklandı. Hatta ben e, yeşil alanlarda yürürken e, polis tarafından çevrildim ve ceza verildi ve ödedim o parayı. <laughs> Yani ve o, ama polise şunu dedim. Ya bu, ben bu konunun uzmanıyım. Yani tam tersi. Şimdi pazar yerlerinde, alışveriş merkezlerinde bunca kalabalık var. Onlar ceza yemiyor. Ben yeşil alanda tek başıma yürüyorum ve bana ceza yazıyorsunuz dedim. Ama cezayı kurtulamadım. Parayı ödedim. Fakat İstanbul'dan bir meslektaşımla Cihan Erdönmez'le ya bunu biz anlatmalıyız dedik. Bir makale hazırladık. İstanbul'daki dört farklı parkta insanların hemen o ilk kapanma sonrası e, deneyimlerini gözetlemek için bu yeşil alanlar kapandı ha, düşünceleri neler diye ya, çalışma yapalım dedik. Çeşitli anketler yaptı ve şu çıktı. İnsanların yüzde yirmisi fiziksel anlamda sorun yaşamış. Eve kapandığı ve yeşil alanlara gidemediği için, yeşil alanları kullanamadığı için. Ama bundan daha ileri bir şey çıktı. Yüzde kırk sekizi psikolojik sorunlar yaşamış. Yani dört duvar arasında kapandığı ve yeşil alanları kullanamadığı için. Ve bunun eksikliği sebebi. Yani insanlarımızın yarısı psikolojik anlamda sorun yaşamış. Evet, yani ormanlar havayı temizliyor, suyu temizliyor. Bize fiziksel anlamda çeşitli yararları var ama bunun yanında bizim psikolojimizi, dünya, yani kendimize hissetmemizi, yabancılaşmamız, kendimizi hissetmemizi daha iyi hissetmemizi sağladığı gibi yabancılaşmamızı da, kendimize yabancılaşmamızı da önlüyor. Yani bu çalışmayı yakında e, yabancı bir dergide yayınlayacağız. Sonuç yani kabul edildi, yakında çıkıyor. O yüzden bizim yani bizim şehirlerimizde olduğu gibi yani betonu yeşil alanlara doğru değil de şehire yeşili getirecek şeyler yapmamız gerekiyor. Ve dünyada da bunun örnekleri var. Doğa tabanlı çözümler diyorlar. E, yeşil altyapı diyorlar. Yani onlar da betonlaşmışlar belli bir şey ama ondan sonra betonu nasıl azaltabiliriz? E, şehire e, yeşil nasıl getirebiliriz? E, kentin etrafındaki ormanlardan yeşil koridorlar nasıl kurabiliriz? Kanallar nasıl kurabiliriz? Kanal İstanbul değil ama bu normal kanallar, işte orada çeşitli hayvanların da, ördeklerin, kazların da yer alacağı kanallar. Sincaplar şehre nasıl girebilir? Tavşanlar şehrin içine nasıl gelebilir? İşte bunu yapıyorlar. Bu tür çalışmalar var. Ee, yani şehri E, şehrin yeşile doğru gitmesi, betonlaşması değil, e, şehre doğru e, yeşilin gelmesi. Bizim bir başka çalışmamızda da seksen dört ile iki bin on yedi yılları arasında İstanbul'daki e, kentsel arazi değişimini uydu görüntüleriyle değişimini araştırmıştık. Orada ne yazık ki İstanbul'un e, tar- tarım alanlarının ve ormanlarının ciddi anlamda azaldığını ama kentsel altyapının özellikle kuzeye doğru üç kat arttığını, yani kentsel yerleşim alanlarının üç kat arttığını belirlemiştik. O açıdan İstanbul aslında burada pilot, merkezde bir şey, herkesin gözü önünde olan bir yer. İşte İstanbul'a bu yeşili, bu yeşil altyapıyı getirmemiz gerekiyor. Çünkü o bizim sağlığımız için önemli. Bir de bunun iklim değişikliği boyutu var. Kentsel ısı adaları diye bir nokta var. Yani siz beton ve camdan oluşan bir kent yaparsanız o kent daha sıcak oluyor. Ve o sıcaktan dolayı oradaki ani e, hava olayları da daha seri olarak gerçekleşiyor. Yani bir yağmur bir bölgeye çok yoğun olarak yağıyor ve anında seller ve su baskınları oluyor. İşte bunu da önlemek için bu kentlerin betonla kaplamak yerine yeşil alanlar yapıp, yani o yeşil alanlar toprak ne yapacak? Yağan yağışı toprağa çekecek ve akışa geçmesini önleyecek, şehri koruyacak. Bu da insan sağlığını, hatta insan canını da korumuş olacak.
Evet. Peki hocam, e, bu orman yangınlarının e, çevreye ve insan sağlığına kısa ve uzun vadede etkileri neler olacak? Son zamanlarda bayağı da arttı. Ülkenin her tarafı yangın yerine döndü.
Evet, bugünlerde epey bu konuda muhatap oluyoruz. Çok soru geliyor. Bunları yanıtlamaya çalışıyorum ama şu var. Geçen on gün önce Bir Gün Gazetesi'nde bir yazım çıktı. Bu konuları uyarmak için. Biz her sene on beş yirmi Temmuz'dan sonra zaten bu tür yangınları bekliyoruz. Çünkü oluyor. Yani bu coğrafyada, Türkiye'de, İspanya'da, Yunanistan'da, Portekiz'de, İtalya'da oluyor bu yangınlar. Ama son yıllarda bu yangınların sayısı arttığı gibi bu yangınlarda yanan alanlar da arttı.
Hı.
İşte bu dediğim yazıda şunu yaptık. iki bin on ile iki bin on beş yılları arasında çıkan yangın sayısı, yanan alan miktarı ve yangın başına düşen yanan alan miktarını iki bin on altı ile iki bin yirmi yılları arasındaki son beş yıllık dönemle karşılaştırdığımız zaman, karşılaştırdığımız zaman şunu gördük. Hepsi artıyor. Özellikle yangın başına yanan alan sayısı yüzde yetmiş iki artmış. Bu demek ki bizim ya Ormancılık Teşkilatı'nın ormanlara müdahale gücü azalmış. Orman yangınlarını söndürmedeki başarısı azalmış önceki beş yıla göre. Burada ciddi sorunlar var. Bunu iklim değişikliğine bağlayabilirsiniz. E başka nedenlere de bağlayabilirsiniz. Ama bunun en önemli nedenlerinden biri ormanların artık parçalanıyor olması. Ormanlar da çeşitli işte turizm tesisi yapmak için, e, HES'ler yapmak için, e, maden sahaları yapmak için, yollar geçirmek için, köprüler yapmak için ormanlar farklı amaçlara tahsis ediliyor. İşte bu tahsisler çok tehlikeli çünkü ormanları paramparça ediyor. Ormanlar paramparça olunca mesela sadece iki bin sekiz ile iki bin on dokuz yılları arasındaki on iki yıllık yılda, on iki yıllık dönemde e, ormanlarımız yüz bir bin parçadan yüz elli sekiz bin parçaya çıkmış. Bu büyük bir şey. Yani şu anda bütün orman yangınları demeden önce önce bunu bakmamız gerekiyor. Bu parçalanmanın nedeni işte bu tahsisler. Bu parçalanmanın nedeni iki B ile orman dışına çıkarılan alanlar ve bu alanlarda yapılan yerleşimler. İşte bu yerleşimlerle birlikte aslında yaban hayatının olması gereken yerlerde, ormanların, bitkilerin, çalıların, işte yaban hayvanlarının olması gereken yerlerde artık insanlar var. Buralar insan etkileşimine açılmış. İşte böyle kurak geçen yazlardan sonra buralarda çok sayıda insan barınıyorsa o kurumuş otlar, kurumuş bitkiler tam tutuşmayı bekliyorsan, bir nem açığı varsa havada işte yangın çıkma riski de artıyor, olasılığı da artıyor ve buralarda yangın çıkıyor. Evet, bu yüzden Türkiye'deki yangınlar son yıllarda artıyor. Biz yanlış ormancılık politikalarıyla ormanları farklı amaçlara tahsil, tahsis ettik. Buralar insanlar tarafından artık daha çok kullanılmaya başlandı. Buralarda insan etkileşimi arttı ve yangınlar da arttı. Ve bu artış böyle devam edecek. Yani gelecek yıl daha büyük yangınlarla karşılaşabiliriz. O zaman biz şimdi ormancılık politikalarını yeniden düşünmemiz lazım. Ormanları bir yani belli çevrelere rant sağlamak için bir arazi, bir arsa olarak mı kullanacağız? Yoksa bu ormanları bir ekosistem olarak değerlendirip tüm toplumun ortak varlığı olarak mı değerlendireceğiz? Bizim artık hem yönetim olarak hem de toplum olarak kendimize bu soruyu sormamız gerekiyor. Yine insan sağlığı açısından değil, bu yangından etkisi neler? Bir kere yangınlar arttıkça havadaki karbon gazları da artıyor. Havadaki diğer gazlar da artıyor. Artınca bu iklim değişikliğini de etkiliyor. Ama diğer taraftan iklim değişikliği arttıkça kuraklık da artıyor, yangınların sayısı da artıyor. Böyle bir kısır döngüye giriyoruz. Bu bizi daha büyük tehlikeye getiriyor. Diğer taraftan hemen bakalım. E, Manavgat'taki yangınlarda işte bu ormana yakın yerleşimler veya orman içi yerleşimler e, nedeniyle buralar da yandı. İnsanların evleri de yandı, yaşam alanları da yandı ve insanlar da yandı. Kaybettiğimiz insanlar var. Yani bu da büyükmüş. Yani büyük bir kayıp. O yüzden biz bu ilişkiyi, yani insanın ormanla ilişkisini düzenleyecek yeni bakış açıları kazanmamız gerekiyor. Yani e, eğer orman içinde yerleşimler varsa o orman içindeki yerleşimleri bu yangınlardan korumak için oraya özgü tedbirler almamız gerekiyor. Ve bu anlamda Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadele stratejisinin yeniden gözden geçirilmesi, daha ciddi bir bakış açısıyla gözden geçirilmesi gerekiyor. Yoksa bu tür yangınlar, yani sadece ormanlar değil, işte yerleşim alanlarında yandığı, insanların da yandığı, işte biliyorsunuz birçok canlı yanıyor, sadece insanlar değil orman yangınlarıyla ve bunların hepsini koruyacak yeni bir orman yangını stratejisi oluşturmamız gerekiyor. Bu stratejiyi oluşturmak için de Türkiye'deki ormancılık politikalarını böyle biraz önce bahsettiğim gibi ormanları sömürerek, ormanları yok ederek değil de ormanları bir varlık olarak görüp değer, onun değerini bilerek, ona saygı duyarak e, yönetecek ormancılık politikalarına ihtiyacımız var.
Peki hocam, e, vatandaş olarak e, ormanların tahrip edilmesinin önüne geçebilmek için halkımız ne yapabilir, neler yapmalı? Yani bir birey olarak bize düşen yükümlülük, sorumluluk nelerdir? Bunları anlatabilir misiniz?
Tabii yani birey olarak bizim de aslında e, ormanlarla etkileşimimizi kendimizde belirleyebiliriz. Mesela Temmuz, Ağustos aylarında bu tür orman yangın riski olan yerler, özellikle Akdeniz, Ege bölgesi, mesela Karadeniz için bunu söylemiyorum. Çünkü Karadeniz'de bu risk Ekim, Kasım aylarında daha geç dönemlerde oluyor. O otların kuruduğu, o nem açığın olduğu dönem. Ama Akdeniz, Ege'de şu anda yani e, insanların piknik yapması, bu alanları kullanması, bununla gezmeleri ya, değil, değil uzak durmaları gerekiyor. Ama bunun yanında yani bu orman içi yerleşimler konusunda, çünkü bunların çoğu dediğim gibi daha önce kaçak yerleşim, yaylalardaki yerleşimler var. Orman içinde kaçak yerleşim. Bunlar bir süre sonra resmileşiyor ama yani bu tür şeylerden uzak durmak gerekiyor. O ormanların e, o yabanıllığını korumak gerekiyor. E, bunu vatandaş olarak. E, ve e, tabii insanları da uyarmamız gerekiyor. Çevrede bu tür hassasiyeti olmayan insanları da uyarmamız gerekiyor ama insan, insanlar o çekiliyor. Çünkü biliyorsunuz insanları uyarıyoruz. E, ondan beklemediğimiz tepkiler de görüyoruz. O konuda da dikkatli olmak gerekir.
Evet. Hocam e, peki daha demin de bahsettiniz. Şimdi kentlerde, özellikle İstanbul, Ankara gibi e, büyük kentlerde geçmişteki yanlış politikalar yüzünden yeşil alanlar da yok edildi. Hava kirliliği, yüksek binalar, dikey kentleşme gibi yanlış politikalar yüzünden adeta nefes alamayacak hale geldik. E, yani bizim hukukçuların tabiriyle anayasanın elli altıncı maddesiyle de koruma altına alınan bireyler, e, bireylerin, vatandaşın sağlıklı bir e, çevrede yaşama hakkı politik kararlarla ne yazık ki ihlal ediliyor her geçen gün. E, buralarda yaşayan vatandaşlarımız için e, verebileceğiniz tavsiyeler ya da alınabilecek önlemler neler olmalı?
Şimdi şöyle, dediğiniz gibi anayasanın elli altıncı maddesi hepimize yani sağlıklı bir çevrede yaşam hakkını veriyor. Ve bu sağlıklı çevre için mücadele etme hakkını veriyor. Ve şu anda da e, Türkiye'de e, Daha öncekilerin çok tersi bir durum var. Yani bundan elli yıl önce insanlar işte tarım alanı açmak için, mera açmak için ormanları yok ediyordu ve devlet o ormanları korumak için o insanlar özellikle kırsal kesimlerde mücadele ediyordu. Ee, yani halk yok ediyor, devlet koruyor gibi bir anlayış var. Ama şimdi tersi. Devlet özellikle özel, özel sektörle girdiği işbirliğiyle orman içinde işte H E S'ler, rüzgar enerji santralleri, yollar, maden te- tesisleri gibi birçok şeyi özel sektöre e, kolayca yaptırıyor. Mesela geçen hafta çıkan bir turizm teşvik kanununda yapılan bir değişiklikle milli parklarında turizme açılması gibi bir e, düzenlemeden bahsediliyor. Tam incelemedim o şeyi ama böyle bir şey var ve bu yetkinin Turizm Bakanlığı'na verilmesi, ormanlardaki şeyin birçok yetkinin Turizm Bakanlığı'na verilmesi gibi bir şeyden bahsediliyor. Yani siz e, eğer e, bu tür e, tesisleri ormanlarda yapımını kolaylaştırırsanız ormanlar yok olacak. Ve Türkiye'nin birçok yerinde de e, insanlar kendi yaşadıkları yerde bir maden sahası, bir mermer ocağı, bir otel, bir e, o istenmedik bir yol, H E S yapılıyorsa buna karşı geliyorlar ve şöyle bir anlayış oluştu artık. İşte devlet özel sektör işbirliğiyle ormanları yok ediyor, halk koruyor. Gerçekten böyle bir şey var. Türkiye'nin her tarafında var. Ama eksik kalan şey ne? Eksik, eksik kalan şey şu. İnsanlarımız sadece kendi oldukları yerde bu mücadele sürdürüyor. Yani kendi bulundukları yerdeki ormana, kendi topraklarına bir şey varsa, tecavüz varsa, bir e, oraya bir zarar verme varsa tepki gösteriyorlar. Halbuki bizim artık bunun tekil olay olmadığını, Türkiye'nin her tarafında bu şekilde olduğunu e, görerek hareket etmemiz gerekiyor. Tema'nın yaptığı çalışmaya göre, yani mesela Kaz Dağları'ndan bahsediyor. Kaz Dağları bölgesinde yüzde yetmiş dokuzunun madenlere tahsis edildiğini belirlediler. Kaz Dağları milli, e, Kaz Dağları ormanlarının yüzde yetmiş dokuzu madenlere tahsis edilmiş. Ve birçok ilimizde bu oran yüzde yetmiş düzeyinde. Yani biz bunu bilmiyoruz, farkında değiliz ama çevremizdeki birçok alan madencilik faaliyetleri için tahsis edilmiş durumda. O zaman biz bunun tekil olaylar olmadığını, yani bu bakışın, yani bunun genel bir e, iktidar yaklaşımı olduğunu, ormanları sömürüye dayalı bir yaklaşım olduğunu görüp biz buna sadece kendi yöremizdeki olaya tepki göstermek değil, bütün Türkiye'nin her tarafındaki olaylara tepki gösterme şekli yapmalıyız. Mesela en son Muğla'da Akbelen Ormanları, İkizköy Akbelen Ormanları, e, o yöredeki bir şirketin, bildik bir şirketin termik santrali için yok, yok ediliyor. Yani daha önce yok edildi ama daha da yok edilecek. Ormanlar kesilecek, oradaki lignit kömürü çıkarılıp bu termik santrali yakılacak ve orada da insanlar mücadele ediyor. Bugünlerde o var. Ama aynı, aynı olayı yani Amasra'da da görmeniz, Bartın Amasra'da da görmeniz mümkün. Veya işte altın madeni çıkarılacak. Bunu işte Çanakkale'de görüyoruz, Erzincan'da görüyoruz, Ordu'da görüyoruz, her tarafta var. O zaman bizim daha şey olup ya bu mücadeleyi sadece kendi yanımızda, yöremizdeki ormanlara sahip çıkmak değil de ülkenin tüm ormanlarına sahip çıkmak şeklinde yapmamız lazım. Siyasal parti, siyasal, siyasal partilerin de artık onların da tekil olaylar düzeyinde değil de bu konuları genel ormancılık politikaları ve stratejileri düzeyinde değerlendirmesi gerekiyor. Yani var olanlara tepki şeklinde değil de aslında bunun hepsini e, Türkiye'nin ne tarafında ne oluyor bunun ciddi bir envanterini yaparak buna karşı tepki gösteren halk kimler, bunlarla tanışarak ve bunu birlikte ortaklaştırarak, koordine ederek yapılması gerekiyor. Bu konuda çeşitli çevre örgütleri veya e, platformlar var bunu yapmaya çalışan ama bunun daha güçlenmesi gerekiyor. Bunu hep birlikte yapabiliriz. Ama tek tek herkes kendi yerine sahip çıkalım derse belki orada bir yerde başarılı olur ama on yerde başarısız olunabilir aynı mücadeleyi yapmazsak yani.
Evet, örgütlü mücadele bu tip konularda kesinlikle şart oluyor. Ee, Sayın Hocam, benim e, bugün için soracağım sorular bu kadar. Konu çok geniş, çok derin aslında. Ee, sizin eklemek istediğiniz, benim atladığım başkaca hususlar varsa onları da alabilir miyim lütfen?
Size şunu söyleyebilirim. Bu ara orman yangınları olduğu için popüler. Şimdi kampanyalar başladı. Hemen gidip ağaçlandıralım oraları diye.
Hı hı.
Yani, bir de işte teröristler ormanları yakıyor. Bu kadar yangın bir yerde çıkar mı diyor bir taraf. Öbür taraf diyor ki bak bak otel yapacaklar burada. Yani onun için yaptı. Halbuki bunlar e, tamamen bu yangınların e, önlenmesi ve yangınların gerçek nedenlerinin sorgulanması açısından yanıltıcı şeyler. E, mesela orayı ağaçlandırmak gerekmiyor. Oraya gidip fidan dikmek gerekmiyor. Oranın tekrar ormana dönüşmesi gerekiyor. Siz daha önce orman olan bir yeri, orman yanmışsa eğer hiç insanoğlu eli değmezse orası tekrar orman olur. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Kendiliğinden orman olur. Şimdi burada da yanan yerleri ormancılık teşkilatı, ormancılık örgütü gidecek, bakacak.
Evet.
Burada ormanın kendine yenileyip yenilemeyeceğine bakacak. Eğer yeni, o olacaksa etrafını tel örgü çekip orayı üç beş yıl bırakacak. Bakın bir süre sonra orası tekrar ormana dönüşecek. Olmadı buralarda çeşitli tohum ve işte fidanlar getirip dikecek. Ama oranın orman ekosistemine uygun şeyler olacak. Şimdi bakıyorum çok ünlü bazı şahıslar diyor ki oralara ceviz ağacı, zeytin ağacı, şu ağacı falan diyor. Halbuki bunlar orman ekosisteminin parçası değil. Yani bir, orayı tekrar ağaçlandırmak, hemen ağaçlandırmak gerekmiyor. Fidan dikimi veya tohum ekimi gerekmiyor. İki, yani dikilecek Fidan bir kere ceviz ağacı veya zeytin ağacı değil. Oranın uygun, o ekosisteme uygun hangi ağaç türüyse o. Onu da yapacak olan ormancılık örgütü zaten. Böyle bir örgütümüz, böyle bir şeyimiz var. Yani tecrübeye sahip, yani yüz elli yıldan fazladır çalışmalar yapan bir örgütümüz var. O konularda yani böyle halkın şeyini, tepkisini falan işte bir şekilde hafifletmek için ağaçlandırma kampanyaları, işte para toplanıyor falan, bunlara gerek yok. Eğer yardım yapılacaksa bu, bu orman yangınlarının önlenmesi veya yangın çıktıktan sonra buraya erken müdahale için neler yapılabilir bu konularda veya bu yangınlarda evini kaybeden insanlar var, can kaybeden var. E buralara kampanyalar yapılmalı bu dönemde diye düşünüyorum. Diğer taraftan ormanlar terör için yandığı iddia ediliyor. Ya bunu kim söyledi? Hiç kimse söylemiyor. Birisi uydurdu, öbürleri sürdürdü, onlar büyüttü. Hayır. Yani baktığım zaman son yıllarda e, işte yılda üç bin yangın oluyorsa bunun altı tanesi terör nedeniyle olan yangınlar. Bunlar Orman Genel Müdürlüğü'nün resmi istatistikleri. Yani bu, bu kadar açıkken şimdi bütün yangınları teröristler organize olmuş da yapıyorsa o zaman gerçekten Türkiye'nin güvenlik güçleri de epey bir yani zaafta demektir. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Örneğin Manisa'da oldu herhalde. İki terörist ormanı yaktı. Sonra onlar orman yakılmasıyla ilgili olmayan ama aranan teröristlermiş dendi. Vali, valilik açıkladı. Bunun gibi yani halkı birbirine düşman edecek şeylere girmek yerine bu orman yangınlarının sebeplerini daha iyi takip etmek, halkı doğru bilgilendirmek gerekiyor. Diğer yandan ormanı otel yapmak için yaktı diyenler var. Gerek yok. Ormanı oraya otel yapmak için yakmaya gerek yok. Şu andaki bu iktidar döneminde yapılan düzenlemelerle otel yapımı, bırakın otel yapımını, madencilik, enerji e, tesisi, yol, köprü ne yapmak istiyorlarsa bu izinleri kolayca alabiliyorlar. Önlerinde hiçbir engel yok. Oraya otel yapacak kişi orayı niye yaksın? Bakanlığa başvurur, orayı kendi tahsis eder, istediği binayı da oraya kurar. Hatta niye yaksın ki? O görüntüler, o orman o otelinin değerini artıracak. Yani böyle bir şeye gerek yok. O yüzden bu konulara ben vatandaşlarımızın daha sağduyulu yaklaşmasını, bu konuda uzman olan kişilerin bilgilerini takip etmelerini özellikle öneriyorum. Ee, bu konuda e, meslektaşlarımla epey bir gayret ediyoruz ama yani biz tabii azınlıkta kalıyoruz. Sesimizi duyan az oluyor. O anlamda bizlerin sesini duyurmakta da bizlere yardımcı olurlarsa çok mutlu oluruz.
Teşekkür ediyorum bugün bize verdiğiniz bu bilgiler için. Çevre hakkı ve sağlıklı çevrede yaşam hakkının gerçekleşmesi aslında ülkemizde bir demokratik katılım sorunu olduğunu bugün yine anlatımlarınızda ortaya koydunuz.
E, bu hakkın ihlali sadece bugün yaşayan bireyleri değil, aynı zamanda gelecek kuşakları, hatta tüm insanlığı etkileyebilecek nitelikte. Dolayısıyla toplumda yaşayan e, her kesimin e, doğaya ve e, çevreye sahip çıkma ödevi bulunduğunu bir kez daha bu yayını hatırlatalım. E, çevre ve halk sağlığını koruyan, e, onu gözeten devlet politikalarını en kısa sürede görmeyi ben umuyorum. E, Sayın Profesör Doktor Erdoğan Atmış hocamıza da e, İstanbul e, İl Sağlık Komisyonu olarak e, teşekkür ediyoruz. Halk Sağlığı Söyleşilerinin bir sonraki programında da görüşmek dileğiyle diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.